Biraz aşağılayalım dedik bu adamları. İşte Alman şansölyesi geldi. Bugün bir başka isim daha geliyor. Letonya mı, Litvanya mı? Sonra diğerleri sıraya girmiş geliyor. Macron zaten bize çok yoğun bir dostluğumuz var Erdoğan'la, Cumhurbaşkanı'yla diyor. Ki daha önce neler çevirdiklerini de çok iyi biliyoruz onların.
Yalnız Murat Bey, arada Litvanya veya diğerlerinden siz gene sözünüzü tamamlayın ama bisikletle gelecek bazıları.
Ha, tabii şey, Alman Başbakanı için de o geçerli aslında.
O yalnız gelmiş.
Ne oldu? Adam uçağıyla, koca uçağı indirmiş.
Kimse yokmuş.
Hani bizim solcuların zihninde şey vardır, bisikletle gelirler.
O, yok. Yalnız gelmiş, yalnız. Yalnız. Koruma moruma da yokmuş. Hiçbir şey yokmuş yanlarında.
Hmm.
Bavulunu almış, kendisi sürüklemiş bavulunu da.
Öyle mi?
Bisikletle gelecek şimdi bir başka başbakan da. Denizi nasıl geçecekler bilmiyorum ama yani ant
İyi de Ekrem İmamoğlu niye özel uçak kiralıyor o zaman?
yani.
Yani Alman Başbakanı bavulunu kendi taşıyor da Ekrem İmamoğlu yeniakit nokta com nokta tr yayınlamıştı. Bayağı da tık rekoru kırmıştı. Yani bir kebapçıya yemek yemeye gidiyor. Arkasındaki ben yirmi beş tane araç saydım. yirmi beş tane araç. Bir örnek olun değil mi bu? Hani siz söylüyorsunuz ya, böyle diyorsunuz ya, işte adamlar bisikletle geziyor, bilmem ne yapıyor. Örnek olun, bir görelim nasıl oluyor bu işler. Adam buraya yayına geliyor. Genel Başkan Yardımcısı yayında hiç sıkılmıyor. Konuğumuz diye de mahcup etmek istemiyorum. Bir gün dayanamadım, söyledim. X bir tanesine. Dedi ki biz geldiğimizde bu makam aracı saltanatını kaldıracağız. Ya dedim Sayın Başkan, siz gelirken dört tane araçla geldiniz peş peşe. Partinizin oyu da yüzde sıfır nokta üç. Dört aracı peş peşe taktınız. Bir tanesi Almanların o en pahalısı. İkincisi biraz daha ucuz olanı. Üçüncü yerli araba yok içinde dedim sizin. Yani hepsinde de çakar var, hepsinde de. Kırmızı plaka var. Ya siz iktidarın son dişlisiyken böylesiniz. Son vagonuyken böylesiniz. İktidar olsanız ne olacak? Hayretler içerisinde kalmamak mümkün değil. Yani önerenlerin, bu tavsiyede bulunanların tamamına bakın, hepsi aynı geziyor. Bilmem kim işte konvoyuyla bilmem nereye gitti. Bakıyorsunuz önde Almanların o lüks marka aracı zırhlı, arkada bilmem ne şeyle markaları peş peşe gidiyorlar. Ve bunlar kalkıp şey tavsiyede bulunuyorlar. Diyorlar ki biz geldiğimizde buna son vereceğiz. Siz geldiğinizde üçe katlayacaksınız.